Aliağa'mızda elbette sadece sanayi ve liman yok. Aliağa'mızın doğası var, denizi var, verimli toprakları var, antik kentleri var. Bu açıdan baktığınızda Aliağa'mız sadece sanayi ve liman şehri değil, tarım şehri, turizm şehri. Biz göreve geldiğimiz günden bu yana Aliağa'mızda eğitimden spora, turizmden tarıma, sosyal yaşam alanlarına kadar projeler gerçekleştirip Aliağa'mızı her anlamda en iyi noktalara getirmek için çaba sarf etmekteyiz. Evet, eğitimde bir yandan okullarımızın fiziksel koşullarını düzeltmeye çalışırken bir yandan geçtiğimiz günlerde imzaladığımız bir protokolle inşallah Aliağa Belediyesi olarak yer tahsisinden itibaren Aliağa'mıza bir fen lisesi kazandıracağız. Sağlıkta mevcut devlet hastanemiz C sınıfı. Devlet hastanemizi B sınıfına yükseltebilmek ve doktor kadrosunu B sınıfına göre kazandırabilmek için ek binalar yapmaktayız. Bir yandan da dokuz Eylül Üniversitesi ile işbirliği içerisinde mesleki ve çevresel hastalıklar hastanesi kazandırmaya çalışıyoruz. Tarımda bir yandan fidanlık yaparken, bir yandan çiftçilerimize destek olmaya çalışırken, bir yandan Tarım Bakanlığımızla imzaladığımız bir protokolle damızlık koyun üretim merkezi kurmaya çalışıyoruz. Turizmde kazı çalışmaları yapan üniversitelere destek olmaya çalışırken bir yandan A Park gibi beach parklar ve yaşam alanları kazandırmaya çalışıyoruz. Kültürde şu ana kadar kültür yayınlarında on yedinci kitabımızı yazdık Aliağa Belediyesi olarak. Sporda şehrimize spor tesisleri kazandırmaya çalışırken bir yandan da Aliağa sporumuzu nasıl üst liglere taşırız diye çaba içerisindeyiz. Takip ettiyseniz şu an bir sosyal yaşam alanında çalışmalarına başladık. Doğa Parkı, Doğa Parkı gibi bir alanı da Aliağa'mıza kazandıracağız. İnşallah buradan ilk defa ifade ediyorum. Önümüzdeki süreçte önemli bir projeyi de birlikte gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz uzunca zamandır Aliağa'mızda Çanakkale yoluna bir battı çıktı yapılması arzumuz vardı.
İnşallah yakın zamanda bu konuda da adımlar atacağız. Onun hikayesini kısaca size anlatmak isterim. iki bin on iki yılında bir proje yapılıyor. Bir demiryolu hattı projesi. Aliağa'dan Bergama'ya uzanan demiryolu hattı. Bu proje maalesef şehrimizin iki yanını birbirinden ayıran, koca bir duvarla birbirinden ayıran bir projeydi. İtirazımızı yaptık ve uzunca zamandır bu konuda itirazlarımızı dile getiriyorduk. Çünkü yapılacak proje Tüpraş Kavşağı'nı kapatıyor, Fevzi Paşa Bulvarı'nı kapatıyor, Güzelhisar yolumuzu kapatan bir projeydi. Ve hamdolsun bundan yaklaşık bir buçuk ay önce amacımıza ulaştık ve proje, bu proje şehrimize zarar vereceğini düşündüğümüz bu proje iptal oldu. Demiryolu hattımız Siteler Mahallesi'nden yerin altından giderek, herhangi bir şekilde yerin üstünde görünmeden yerin altına yaklaşık on beş ila yirmi beş metre aralığında altından giderek şehrimizde herhangi bir bölmeye izin verilmeyecek. Bu durum karayollarının battı çıktısının da önünü açmış oldu. Bizler Karayolları Genel Müdürlüğümüze başvurarak dedik ki artık karayollarında, Çanakkale yolumuzda battı çıktı yapılabilir duruma geldi. Ve bunu da nasıl ki iki yüz yataklı bir hastaneyi yapmak için elimizi taşın altına koyduk. Şimdi diyoruz ki battı çıktıyı da yapmaya adayız. Protokolle bize devrini yapın, biz de battı çıktığımızı Aliağa'mıza kazandıralım. İnşallah bu yıl içerisinde hedefimiz o battı çıktıyı da Aliağa'mıza kazandırmak.